Merhabalar bayanlar baylar. Yeni videoya bir dakika. Evet, şimdi oldu. Gözükmüyor ki kamerada. <laughs> Neyse biz başlayalım. Merhabalar bayanlar baylar. Yeni videoya bu sefer hoş geldiniz. LeBron James formamı da giydim ama gözükmüyor. Ayağa mı kalksam iki saniye ya? Bir saniye. Bir dakika ya, o kadar giydik. yirmi üçümüzü de görelim yeter, tamam. LeBron James biliyorsunuz şampiyon oldu bu sene Los Angeles Lakers'la beraber. Bundan bir hafta önce falan değil mi? Biz de sıcağı sıcağına çekelim dedik. LeBron James'i çok seviyorum. Bilmeyenler varsa da çok ekstra keyif alacak bu videodan. Çok güzel sohbet edeceğiz. Onun tarihini de konuşacağız. Michael Jordan'la GOAT tartışmasını, yani en büyük oyuncu tartışmasını da konuşacağız. Liseden beri kariyerini de konuşacağız. on yedinci sezonuydu bu. Onu konuşacağız ve tabii ki dövmelerini konuşacağız. Başlayalım mı? Kamera arkasında yine Ayça var.
Merhaba.
Merhaba diyor. Hazır mısın Ayça?
Hazırım.
Seni pek konuşturmayacağım bugün.
Sakın.
So- sakın.
<laughs> Sıkıntı yok.
<laughs> Sakın. Ya içindeki neyse dışına çıktı bak.
Sorun değil.
Sakın, sakın konuşturma. <laughs> Hadi başlayalım. Önce ilk dövmesiyle başlayalım. Oradan kaptırır gideriz, olur mu?
Olur.
İlk dövmesi Chosen One. Sports Illustrated'da çıkmıştı LeBron James lise yıllarında. Ee, Saint Mary e, High School olması lazım. Saint Vincent Saint Mary High School olması lazım. O zaman e, bile belliydi LeBron James'in gelmiş geçmiş en büyüklerin arasına gireceği. Tabii en büyük olacağı ya da en büyüklerden ikisinin arasına gireceğini kimse belki de tahmin etmiyordu. O zaman bir de çok büyük bir şey yani bu magazinin, bu derginin kapağına çıkmak çok büyük bir şey. Orada da Chosen One cover'ıyla, başlığıyla çıkmıştı dergi kapağında. Yani seçilmiş kişi. O da sonra sırtına böyle devasa bir Chosen One yazdırıyor ki zaten en unique, en böyle onu LeBron James'i gösteren, tanıtan dövmesidir Chosen One. Ee, dövmeyle ilgili tabii ki genelde böyle şeyler konuşacağız. İşçilik falan biliyorsunuz artık pek konuşmuyoruz. Ee, tabii ki çok tatlı değil. Neredeyse hiçbir dövmesinin vasatın üzerinde işçiliği yok. Ama olay zaten o değil. Onlar da zaten o kafada insanlar yani. Çok takmıyorlar böyle şeylere. Onlar da dövme kültürü Amerika'da ve Avrupa'da çok çok gelişmiş bize göre. Biz daha yeni yeni adapte oluyoruz. Ne kadar adapte oluyoruz soru işareti. Chosen One bence de seçilmiş kişi <laughs> falan diyor.
<laughs> Onayladı.
Ya adam lisede, yani lise, lise maçları full çekiyor ve ulusal kanalda yayınlanıyor. Düşünsenize yani. Bu böyle, bu arada bilmeyenler için söyleyelim. Bu çok çok büyük bir şey. Yani lise maçları, kolej maçları, bunlar tabii ki takip ederler. Amerika sever bunları. Sadece N B A değil. N B A'in öncesi bu. Kolej ve lise maçları. Takip ederler. Hatta çok severler böyle işte e, rookie'leri seçmeyi. Aa bak bu adam ileride şunu geçecek, bunu geçecek, tahtına oturacak falan diye.
Ama yani hepsi fıs çıkar genelde. Hepsi fıs çıkar. LeBron James gerçekten alıyor ve sonra daha da fazlasını veriyor. İleride konuşuruz ama ya Michael Jordan'la kafa kafaya, hele bu dördüncü şampiyonluğu aldıktan sonra yani belki de geçti diye konuşuluyor. Fikrimi de ileride söyleyeceğim. Çok da zaten tahmin <laughs> ediyorsunuzdur herhalde.
Spoiler.
Spoiler. Hadi ikinci dövmesine geçelim. Çok konuşasım var. Dövme falan konuşasım yok ama işte. Ne?
LeBron'u daha çok konuşacağız.
Vallahi ya tutuyorum kendimi ya. İyi tamam, hadi şunu da konuşalım sonra ben yardırayım gideyim.
Yapıştır.
<laughs> İkincisi Aslan Kral. <laughs> LeBron James kendine öyle der. Lion King. Orada da bir taç var yine aslanın kafasında. Bu arada işçilik gerçekten vasat falan demeyelim buna. Çok çok kötü. Ama önemli değil tabii ki. King lakabını alıyor N B A'de. Kral lakabını. Ki onun Instagram adı da King James'tir. Reklam yapalım. Ama yirmi milyon falan.
Takip edin.
yirmi milyon mu kırk milyon mu ne takipçisi var yani. <laughs> Dünya nüfusunun bilmem kaçı. King James diye geçiyor. O da oraya hemen aslanı ve tacını yapıştırıyor. E, bu kolunun içi olması lazım değil mi?
Evet orada.
Kolundaki ilk dövmesi.
yetmiş üç milyon takipçisi varmış bu arada.
Saçmalama.
Gerçekten baktım.
Onlardan biri benim falan.
<laughs> Eş zamanlı olarak baktım da.
yetmiş üç milyon.
yetmiş üç nokta altı milyon hatta.
Ya o nokta altıyı bana verse. O nokta altı altı yüz bin ediyor.
altı K aynen.
altı K değil altı yüz K. yetmiş üç nokta altı milyon.
altı yüz K. Tamam.
Sen milyon, sen milyon, sen.
<laughs> Ya çık buradan.
<laughs> Sen. Sen ne? Hey. Hey. <laughs> Tamam hadi sonraki dövmeyi de şey edelim. Witness. Witness ne demek? Şahit.
Şahit, tanık.
Şahit tanık sağ bacağının altında. Burada iki bin altı playoff'unda başarılı bir playoff geçiriyor iki bin altı yılında. Bu arada LeBron James iki bin üçte draft ediliyor. N B A'ye seçiliyor yani. Draft kültürünü bilmeyenlere de söyleyelim. Ya YouTube falan bu kadar şey değilken abi bulamıyordum bu bilgileri. Draft ne falan diye kalıyordum böyle.
Ru- Rookie de anlamazsın mesela.
Rookie, yani rookie hadi anlarsın, translate direkt, hani çeviri rookie çaylak demek. Ama draft mesela kültürünü anlamak çok zordu. Ben bunu açıklayayım. Bilmeyenler vardır. Basketbolla ilgilenenler ya da ilgilenmek isteyenler vardır. Çok güzel olur. Bu arada basketbolla da ilgilenin. Her şey futboldan ibaret değil. Bu arada basketbol bence futboldan tabii göreceli kavramlar ama bence çok daha çok daha estetik, heyecanlı, hızlı, özellikle N B A bir spor.
Heyecanlı.
O yüzden futbolla kalmayın derim. Draft olayı da şöyle. Kolejde ya da lisede, yani üniversitede ya da lisede insanlar böyle derslerine giriyor. Ama aynı zamanda spor salonlarında ligleri var, maç yapıyorlar birbirleriyle. Bizde de vardı, hatırlarsınız. Bizim de vardı. Hatta böyle gözlükle maça çıkmışlığım var benim <laughs> lisede.
Ama onlar da biraz daha şey, hani burs kazanırsa hani derste çok sallamıyorlar vesaire.
Profesyonel. Tabii yo, ders zaten laf olsun diye giriyorlar genelde. Ama şöyle bir şey var onlarda. Lig bayağı bayağı bir lig.
Lig gibi lig. Ya yüzücü de öyle, yüzücüler de öyle, yüzme de öyle, basket de öyle.
Yüzmeye çok ilgim yok ama
Onlar da öyle yani. Onlar da bu şekilde seçiliyorlar.
ya çoğu spor aslında öyle Amerika'da özellikle. Avrupa'da da biraz öyle. Bizde pek yok. Mesela şey var. Coach Carter diye bir film var. Onu izleyin. Kesinlikle tavsiye ederim. Basketbolla ilgili filmleri izleyin. Bir tane şey vardı. White Man Can Jump, Jump mıydı?
Can't jump.
Can't Jump mıydı?
Aynen.
Can Jump mıydı?
Can't jump.
Can't Jump'tı evet.
Can't jump.
Zıplayamaz. Beyaz adam zıplayamazdı. Tabii zıplıyor. Sonra spoiler. <laughs> Güzel filmdi, onu da izleyin. Ya şöyle bir şey var. Seni mesela çok görüyor adam, beğeniyor basketbolunu, işte zekanı ve işte atletizmini ve sonra mesela e, ajanslar geliyor senin şeyine, menajerler geliyor, senin maçlarını izliyor. Ondan sonra kulaktan kulağa yayılıyor falan, biz bu çocuğu alalım falan diye. Sonra draftta da, draft dediğimiz şey zaten yine Türkçesi hani seçme diyelim değil mi?
Öyle çevirelim, evet.
Seçme diyelim. Mesela birinci tur hakkı var. İşte ilk sıradan atıyorum Golden State seçiyor. İkinci sıradan Chicago Bulls. Üçten Minnesota Timberwolves falan. Böyle hakları var bunların. Onlar da mesela birinci seçen Golden State ya. İlk onda hak. En iyisini o alıyor tabii. İkinci en iyi işte öbürü alıyor. Üçüncü en iyi. Liseden ya da üniversiteden adam seçiyorlar böyle. Pazardan elma seçer gibi. Bu arada burada da LeBron James birinci sırada seçiliyor tabii ki de. Kobe Bryant hatırlamıyorsam yirmi altıncı sırada falan. Yani böyle cevherler de çıkıyor. Yani yirmi altıncı sıradan seçiliyor ama hatta ikinci tur otuz yirmi altıda elli altı seç. elli altıncı seçiliyor atıyorum adam. Bu tam bilgi geçerli değil ama böyle bir şey. Bu kadar geriden seçiliyor. Ama Kobe Bryant gelmiş geçmiş en büyük oyunculardan biri oluyor. Çok severim bu arada Kobe Bryant'ı da. Yani o yüzden o biraz da senin kabiliyetin. Birinci sıradan seçmen güzel bir hak ama yani ne, kimi seçeceksin? Bir sürü tırt adam var mesela birinci sıradan seçilmiş.
Yani biraz şans tabii ama.
Şans değil. Yani izle gör. İzle gör ve senin yetenek avcılığın orada devreye geliyor.
Y- yatırım da önemli.
Aynen.
Oyuncuya.
Ve bunlar tabii para onlar için. Sadece duygusal değil. Hatta hiç duygusal değil. Para atıyorum adam LeBron James seçiyor. Ulan bu iyi para eder kafasında seçiyor genelde. Şampiyonluk getirir diye seçmiyor. Yani LeBron James hariç hiç kimse şampiyonluk tek başına getiremez zaten. O yüzden LeBron James'e gelmiş geçmiş en iyilerden diyoruz canım. Witness'ta geçelim hadi Witness'a artık. What We Do in Life ve Echoes in Eternity yazıyor. Değil mi?
Hı hı.
Bu sol ve sağ kol içinde. Miami Heat formasıyla bu arada. Hadi onu da biraz konuşalım şimdi. Hmm.
Bu sene Miami'yi üzdü zaten.
Evet.
LeBron.
Bunun anlamını sen söyle bakalım. Hadi sen biraz konuş, ben çok konuştum.
Verdiği kararlardan nasıl mutlu olduğunu bir de Gladiator filmine sanırım bir göndermede bulunmuş. Peki.
Çok sever o filmi.
Çok mu seviyor?
Evet.
Çok sever o filmi.
Çok sever. LeBron o filmi çok sever. Tamam geçelim. Gloria annesinin ismi. Sağ kolunda. Dövmeleri iç içe tabii. Bir de tabii ki Afrikan Amerikan olduğu için, Afro Amerikan olduğu için çok da belli olmuyor koyu tenli olduğu için doğal olarak. Bu arada aileye acayip düşkündür LeBron James. Onu konuşalım. Bir de Miami dönemini konuşalım. Maçta Zuri'yi, işte Bryce Maximus'u, işte Bronny'yi falan çocukların ismini, eşinin ismi Savannah, Eşinin ismini ayakkabısının yanına yazar. Bubble'da en çok beni zorlayan şey ailemden uzak olmam dedi. Yani bu adam manyak. Ailesine acayip düşkün. Bu arada eşi lise aşkı. Normalde basketbol oyuncuları böyle şeydir işte Dennis Rodman falan filan, Allen Iverson, bir sürü insan, Jordan da dahil. Hepsi böyle hovardadır. Olabilir de yani çok sıkıntı değil ama LeBron James manyak bir herif ya. Ailesine o kadar bağlı ki. Yani oğlunun maçlarına gidiyor şimdi. Oğlu on altı yaşında mı ne oldu galiba? on beş yaşında, on altı yaşında. Ee, onunla da büyük ihtimalle aynı takımda ya da karşılıklı takımda N B A'de oynamadan bırakmayacak. Yani bir iki senesi var zaten. bir iki sene sonra tabii hayali o. Söylemişti zaten.
Ama çok güzel değil mi?
Çok güzel olur. Düşünsene LeBron James ve LeBron James Junior Yani en büyük oyuncu ve potansiyel en büyük oyuncu yani.
Aynen öyle. LeBron versus LeBron.
Hayır, LeBron'a gelemez de o. <laughs> O zor da.
Herhalde canım ya.
Yani çocuğa çünkü çok baskı yani düşünsene yani LeBron James'in oğlusun. Yapamazsın abi onun başarılarını.
Ama baskı olmaz bence yani. Sonuçta öyle bir kökenden geliyorsa öyle bir şeyle yetişmemiştir yani.
Olur. E tabi adam yok e tabi LeBron James onun maçlarına gidiyor mesela şu an lise maçlarına falan. Şey çocuğu yani hiç böyle <laughs> bu benim oğlum falan öyle bir tribi yok. Gerçekten acayip bir adalet duygusu var yani biz, bizdeki gibi değil mesela bizde öyle bir şey olsa böyle sanki padişahın oğlu gibi davranırsın. Orada öyle bir şey yok. Tabii ki bir popülaritesi var çocuğun ama yani o kadar yani bir şey yok.
O kadardır.
O çocuğun yine çalışması lazım, yine en iyi olması lazım. Ve yani o şeyleri, sahneleri hatırlıyorum. LeBron James'in yandan, sahanın yanından çocuğu desteklediği çok duygusal şeyler ya. Destekliyor, ayağa kalkıyor, heyecanlanıyor. Fotoğrafları falan var bakın. Çok güzel bir baba oğul ilişkisi ve hiç de öyle bir şey yok. Ego yok. LeBron James'te öyle bir ego yoktur.
İşte o yüzden o da oğlu da öyle bir şeyle gelmemiştir.
Aynen. E, e, kökeni öyle tabii. Annesi falan da öyle tatlı insanlar.
Tabii ki ister hani babası gibi olsun. O çok ayrı çünkü rol model.
E yani e, yani yüz, yüz binlerce insanın olabilir.
Ama pek çok insanın da rol modeli sonuçta.
Burası önemli. Arkaya böyle duygusal bir müzik. LeBron James babasız büyüyor. Hatta babasının kim olduğunu bilmiyor. Bunu kullanmıyor mesela. Jimmy Butler da mesela sokakta homeless, evsiz büyüyor. Jimmy Butler başka bir N B A oyuncusu. O da kullanmıyor mesela bunu pek. Tabii Jimmy Butler o kadar büyük bir oyuncu değil ama o da çok büyük şeyler başardı. Şimdi bazı insanlar var böyledir. Bunu pek dile getirmez. Aslında yapabilir. Sürekli bu ajitasyonu yapabilir yani.
Hı hı.
Yani LeBron James şu an N B A'in babası diyorlar bu arada LeBron'a. Yaşından da dolayı. seksen dörtlü Le- LeBron e, kaç yaşında oluyor? otuz altı. otuz altı yaşında.
Öyle bir şey.
Emekliliğine bir iki sene kaldı artık. Ve artık baba figürü N B A'de. En yaşlı oyunculardan biri. Ve babasız bir baba falan. Çok acayip. LeBron'un haterları var mesela. Çok çok nefret eden insanlar var. Şu an mesela Kobe'yi çok seviyor, LeBron'u sevmiyor. O biraz kırıldı gerçi ama ya da ne bileyim Michael Jordan diyor, LeBron kim ki falan diyor. Ya biraz da böyle bakmak lazım olaya. Bu adam sıfırdan gelip, tam bir sıfırdan gelip, belki eksiden gelip zirveye geldi yani. Yani bu, bu yadsınamaz bir gerçek. Yani kimseyle kimseyi kıyaslamıyoruz. Ben Kobe Bryant'ı da tabii ki çok seviyorum ama e, yani gözle görülür şeyleri de Kabul etmek lazım.
Kabul Etmek lazım.
Bazı şeyle tabirler var mesela. Michael Jordan, Scottie Pippen. Scottie Pippen olmasa Michael Jordan ne kadar Michael Jordan olacak? altı tane şampiyonluk kazandı. üç tane üst üste, üç tane üst üste. Çok büyük bir başarı. Mükemmel bir başarı. Ama yani Scottie Pippen var. Ya bu arada Scottie Pippen değil, yanındaki insanlar. Steve Kerr var, bilmem nesi var. Dennis Rodman'ı var. Şimdi LeBron James'in yanında çükübik çükübik herifler. Ben sinir oluyordum Cleveland'a geldiği dönemde. Ay diyorum, çöple oynuyor bu adam. Çöplerle oynuyor. Yani J R Smith'e falan bağlı. Yani severiz J R babayı da adam şut atmayı unutuyor falan. Kafası gidiyor <laughs> yani. Bu adamlarla oynadı. Bir Dwyane Wade, sen tabii çok bilmiyorsun ama Dwyane Wade de çok büyük bir oyuncu. Dwyane Wade de Miami'de oynadı. Büyük bir oyuncu. O da aynı rolü oynadılar. İkisi de oyun kurucu rolünü üstleniyordu. İkisi de topla oynamak istiyordu. O yüzden tam da eşleşmedi. Chris Bosh vardı, Ray Allen vardı. Onlar yarım yarım da o kadar büyük yıldızlar değildi o dönem. Pasifleşmişlerdi. Ya tamam, yine büyük bir yıldız ama bu. Hani Kyrie Irving. Kyrie Irving en iyi zamanı değildi Kyrie Irving'in. Ve Cleveland'dayken. Ve çok kompleksli bir herif. LeBron'a habire hala hakaret savur- savuruyor. Habire yani nasıl bir ezikse takımları ayrıldı hala.
Evet.
Le- LeBron da diyor ki o benim küçük kardeşim der diyor yani, der o der falan diyor.
Sal artık.
Birisi böyle, birisi böyle. Yani çok acayip. Kimse de şey demiyor. Golden State Warriors çok sevenler var. Bana dislike atmayın. Abi Golden State Warriors şampiyon oldu da Stephen Curry, ay Green. Ne Green?
Deni.
Danny Green değil o Lakers'taki.
Ama bildim.
Ay Green işte neyse Green, Kevin Durant, Klay Thompson, Andre Iguodala. Beşliye bak. Oğlum bu beşi zaten sen bilmiyorsun ama hepsi All Star. Abi takıma bak. Biri de demiyor ki ne yapıyorsunuz hacı? Yani takım uçuyor yani, ateş ediyor. Yani o yüzden hakkı çok yenildi abi. Şimdi de Anthony Davis de şampiyon oldu. Şunu düşünmeleri lazım. Yani LeBron James'i çıkar takımdan şampiyon olur mu? Ah olur.
Olamaz.
<laughs> Olamaz abi. Olamaz. Ve herif iki bin on iki bin yirmi arasında koskoca bir decade'de on seneye damga vurdu. Her finalde var. Geçen sene hariç. on tane N B A finali oluyor. Yani zirve. dokuzunda herif var. dördünde kazanıyor zaten. Yani daha ne istiyorsun? <laughs> Daha ne istiyorsun?
Draymond Green mi?
Draymond Green. Heh, Draymond Green. Draymond Green de pisliğin tekiydi. Yaşlandıkça tatlılaştı. Şimdi LeBron James'e bayağı destek oluyor falan. Yani destek oluyor derken güzel güzel tweetler atıyor falan filan. İşte olaylar böyle.
Yaşıyor.
Ay ben çok konuşurum LeBron James hakkında. Bir sürü insan şimdi bırakmıştır bizi izlemeyi. Ne yapayım?
Hayır canım, sonuçta LeBron bayağı hani bir kült artık baktığında, bir kültür de yani bir yanda.
Tabii ki ya.
Hani şey bile var, yok artık LeBron falan diye böyle Hilmi Ece hani söylediği şeyler var.
Şimdi yok artık LeBron James aynen. Kaan Kural'ın lafıydı galiba aynen.
O yüzden hani bence bayağı da güzel gidiyor yani.
Vallahi bayağı güzel gidiyor tabii.
Ya senin paylaştıkların da güzel geliyordur bence insanlara. Mesela ben de şu an öğreniyorum bir şeyler.
Hmm. İyi güzel. Bir şeyler merak ediyorsan sor. Ya anlatacak çok şey geliyor kafama. Yani çok da şey yapmayayım diyorum. Video üç <laughs> saat olmasın diyorum da.
Hadi birazdan Trump versus LeBron James konuşuruz.
Oo.
Ee, Beast Tattoo'ya geçelim hadi. Beast Tattoo e, zaten LeBron James hayvan, canavar. Mesela Beast de canavar demek. Onun dövmesini yaptırmış, yazmış oraya Beast diye. Hayvan harbiden ya. Miami'de özellikle yaptığı şeyler. Abi sen ne yapıyorsun ya? Ya öyle yani zıpladığı yerler falan şaka gibi var öyle fotoğraflar. Potayı geçmiş <laughs> böyle falan. Yani çok acayip bir adam ya. Ve atletizmi gelmiş geçmiş en büyük sporcu. Zaten herkes diyor. O kadar iyi bakıyor ki vücuduna. Hala ya dün storiesini izledim. Ulan N B A finali şampiyon olmuşsun. Yüzüğü takmışım buraya yüzüğü. Dördüncü kez. Bu arada dördüncü kez şampiyon oldu. Dördüncü kez finaller M V P'si oldu. Bu da çok önemli bir şey. Abi adam spor salonundaydı dün. Ya manyak mısın aga? Git dinlen değil mi?
Ama işte öyle öyle bu başarı geliyor yani.
Böyle oluyorsun zaten. on yedinci senende ol bakayım. Kim on yedi senesinde böyle? Hiçbiri. Kobe Bryant on yedinci senesinde ama gerçekten yoktu evde. Doğal olarak yani. on yedinci senende olamazsın yani.
Aynen öyle.
Böyle. İşte Vince Carter'lar falan. Yani altıncı adam falandı yani. on beş dakika falan oynuyordu maçta. LeBron James yani manyaklık ya. otuz sekiz kırk dakika falan oynuyor yani.
Tabii bayağı oynuyor ve öyle durmuyor da yani.
otuz sekiz kırk dakika.
Sürekli potanın altında adam koşuyor yani.
Tabii canım işte maçları izlerken sen de görüyorsun ya yani.
Koşuyor koşturuyor da hani şey de yapmıyor.
Bütün takımı yönetiyor zaten.
Takımı çalıştırıyor yani.
LeBron James mesela Russell Westbrook gibi değil. Yani triple double, double yapayım ben. Oscar Robertson'ı geçeyim falan. Russell Westbrook gibi bencil değil abi LeBron James. Belki ilk dönemlerinde gençken iki bin üç beş, iki bin yedi o civarda.
Doğal olarak ama abi.
İlk üç beş sene onda da mecbur. Çok gençsin abi. on sekiz yaşındasın.
İspatlaması lazım direkt kendini.
İspatlaman lazım kendini. Ama mesela Russell Westbrook da şu an otuz bir otuz iki yaşındadır herhalde. Adam hala. Ya bırak be abi. Bir sürü adam öyle. Bir sürü adam öyle. Birkaç tanesi öyle değil. Mesela Stephen Curry'yi de o anlamda severim. Çok bencil değil. Hatta hiç bencil değil. Tatlı bir herif. Rakibimiz de ama rakip başka, düşman başka. Düşman değil kimse. Rakip. Öyle bakın. Bizde öyle bir kültür var ya. Düşmanı yeneceğiz. Düşman değil abi. Rakip o.
Aynen öyle.
Yani Stephen Curry'e LeBron James mesela blokluyor. Ondan sonra yani böyle, ne yapıyorsun sen diye falan bakıyor. Yani küçümsüyor Stephen Curry'yi. Ama maç bitiyor, sarılıyor abi. Ve gerçekten yani içten sarılıyor. Yani mevzu o. O başka, bu başka. Hadi geçelim diğer dövmesine. Biraz dövme. Hızlı hızlı dövmelerine bakalım. Prince James dövmesi var sol kolunda. Bu arada Amerikan şeyiyle, formasıyla. Kobe Bryant'la da oynamıştı o takımda beraber. Allah'tan hiç değilse bir Kobe Bryant'la aynı takımda oynadı yani Amerikan milli takımında. Biraz oynasın isterdim LeBron James'le Kobe Bryant'ın Los Angeles Lakers'ta. Yani belki de vefat etmeseydi Kobe belki dönerdi bir sezon falan.
E, jest olurdu. Kobe'yi de çok severim bu arada. Hani bazen öyle anlıyorlar. Yani eleşt-, ben eleştiriyorum ve fikrimi söylüyorum sadece. Sevmiyorum demiyorum. Kobe'yi mesela acayip severim. Kobe Bryant vefat ettiğinde birçok insan gibi ben de ağladım ve yani böyle çok kötü hissettim. Çok çok kötü hissettim. O yüzden sevmiyor falan değilim lütfen. Jordan da keza öyle. Jordan'a bayılırım. Michael Jordan'a. Ama bir görüşüm, bir fikrim var. Onu da söylüyorum işte LeBron James'in daha iyi olduğu. Hiç değilse Kobe Bryant'tan birçok alanda. Birçok alanda.
Zaten bu şampiyonluk da Kobe'ye adandı.
E tabi yani. Yani LeBron James de, yani düşünsenize adam Black Mamba'nın dövmesini yaptı. Kobe Bryant'ın dövmesini yaptı bacağını. Kimse de zorlamadı. Ayrıca haberi aldığında yıkıldı resmen herif yani. Fiziken yıkıldı ya. Ağladı mağladı. Yani bunların hiçbiri oyun değil. Hala adam öyle Kobe Bryant hakkında paylaşımlar yapıyor, bilmem ne yapıyor ve bunların hiçbiri, hiçbirinin şey olduğunu zannetmiyorum böyle. Birisinin söylediğini, menajerlik firmasının falan. Ee, yani LeBron James öyle bir adam değil. Anlıyorsunuz zaten. Bu işte şampiyonluk Kobe için, Gigi için falan dedi. Bunlar çok duygusal şeyler.
Zaten formasında da şey var ya, kızı için.
Var. Tabii onu LeBron James ayarlamadı yani. Lakers ailesi ayarladı ama yani öyle bir egosu yok. Yani düşünsene Kobe Bryant'la kıyaslanıyorsun tabii en iyi, tarihin en iyisinde. Tabii Kobe Bryant aşağıda kalıyor biraz Michael Jordan'a göre ama yine de yarıştığın bir adamla kol kola giriyorsun düşünsene yani. Çünkü o düşman değil işte bu. Yani düşman değil, rakip. Hani sahada birbirlerini ezmek için oynuyorlar ama sonra arkadaşlar abi. Kobe ile LeBron ne şakalaşmaları var, neleri var, izleyin görün yani. Manyak çok tatlı şeyler yani. Neyse devam hadi. Diğer dövmesi L ve J. iki bin yedi playoff'ları sırasında yapmış bunları. LeBron James'in işte L ve J'si. L B J denir genelde ona. L B J. Bir sonraki dövme <laughs> fotoğraf da çok tatlı. Bryce Maximus'un dövmesi tabii ki çok belli olmuyor yine. Bryce Maximus kim? Oğlu. İkinci oğlu. Bir de kızı var Zuri. En küçüğü böyle bıcırık. dört beş yaşında mı? altı yaşında mı ne? Devam edelim. Yıldızlar var omzunda ki bu da bayağı bir ünlü. Her fotoğrafında çıkar bu yıldızlar. Aslında çok klişedir. Çok klişedir yıldız. Ama isteyene bir şey diyemiyorsun. Orada Beast dövmesi de yine gözüküyor. Devam. Heh, bak geldik. Sağ kaburgasında family yazıyor. Aile ve çok büyük yazıyor. Normalde çok kaba durur ama çok estetik yapılmış. Yazı stili de güzel. Ve bir sonrakinde de loyalty yazıyor. Yani sadakatlik, sadakat, sadakatlik değil, <laughs> sadakat.
Ekstra loyal.
Burada da saçı bak yaşlandığı nasıl belli. Devam. Sonra Akron şurasında tam üstünde yani omzuyla boynunun arasında. Akron Ohio'da doğdu. Akron şampiyon oldu <laughs> falan diyormuş değil mi?
İşte ben de öyle bir şey <laughs> kaldım böyle.
O geldi mi? <laughs> Helal olsun sana LeBron baba. Sakinim tamam. Akron. <laughs> Gülme bir dakika dur, bir şey çekiyoruz ya. Sakin ol.
Tamam.
Akron hala just a kid from Akron der. Ee, yani sadece bir çocuk, Akron'dan bir çocuk der. Mahallesini, şehrini unutmaz. Hatta yeri gelmişken yani I Promise School diye bir school. Yani bir school yalnız. Bir okul yaptı, dikti. Ee, ve devlet okulu bu. Ne yapıyor? LeBron James karşılıyor bütün giderlerini okulda ihtiyaç sahibi çocuklara. Zenginler falan değil. Tamamen ücretsiz eğitim. Bu arada tamamen. Altlarına bisiklet veriyorlar hatta okula gitsin gelsin diye. Yemekler, yemekhaneler, kitaplar bilmem ne. Bir de okula bir sürü şey bağışlıyor tabii ki. Yani kendi formaları falan var orada. Çok, o kadar tatlı bir okul ki içte bu arada. Hatta çocuk kitabı çıkardı LeBron James bu arada. Yani çocuklara çok değer veriyor ki verilmesi gerekiyor. Gelecek onlar. Gelecek onlar ve düşünsenize yani saçma sapan şeyler yapmıyor. Düşünün kimler saçma sapan neler yapıyor. Okul açıyor. Çok büyük bir para bu arada okul açmak. Öyle özellikle özellikle Amerika'dan bahsediyoruz.
Çok kolay değil.
Türkiye'den değil yani. Amerika'dan bahsediyoruz. Akron'dan bir çocuk yani LeBron ama helal olsun sana falan diye sakin tamam.
<laughs> Hani Ohio'da doğdudan sonrası yok bende yani.
Established. Ee, bin dokuz yüz seksen dört yazıyor orada yıldızların yanında yine omzunun şurasında. Yani bin dokuz yüz seksen dörtte temeli atıldı <laughs> gibi. seksen dört doğumlu olduğu için öyle bir doğum gününü yapmış. Yani şu göğsünde bir aslan var kanatlı. Yani mitolojik bir karakter olduğunu varsayıyorum ama sadece varsayıyorum. Anlamını bilmiyorum. Yani işçilik olarak da bu arada tabii ki yani bir eskiden puan veriyordum ya. on üzerinden bir veririm yani. Mesela o kadar LeBron James'i övdüm. Hatta bazılarınız diyecek abi ne kadar seviyorsun adamı ya falan diye. Yani o kadar seviyorum ama işte adalet duygusu böyle bir şey. O kadar sevdiğim adama on üzerinden bir veriyorum yani. Bu kötü bir şey değil. Olması gereken o öyle. Ama çok güzel şey olarak, e, yer olarak ve fikir olarak çok güzel. Witness'la aynı kafada on yedi Nisan iki bin onda yaptırıyor. Playoff'ların ilk gününde yaptırıyor LeBron James. Witness'ın yanına bir de history yapıştırıyor. Yani tarih. Böyle şeyleri çok var işte. Sağ kolunda, sol kolunda çift çift çift. Bunlar da çok tatlı duruyor. Geçelim Kobe Bryant dövmesi. İşte bunu zaten hangi videoda konuşmuştuk? N B A, N B A basketbolcularının dövmeleri videosunda konuştuk.
N B A yıldızları.
E, bu, bu lafı gelmişken her videoda söylediğim gibi eski videoları izleyin. Yine diyeyim, eski videoları izleyin. Çok şey konuştuk. Bir sürü video var kanalda. yüz kırktan fazla değil mi? yüz kırkı geçtik.
Evet.
yüz kırktan fazla video sizi bekliyor. Ay bu sefer kahve için demeyi unuttum ya.
Onlar içiyorlardır zaten.
Onlar içiyorlardır.
<laughs> Çoktan almışlar.
<laughs> Alıştı onlar değil mi? Ben su içiyorum genelde video çekerken ama çay kahve içip keyifle böyle ayakları uzatıp kulaklığı takıp beni izlemeyi unutmayın. Çünkü sizle muhabbet ediyorum ben. Unutmayın. Beraber karşılıklı muhabbet ediyoruz. Eski videoları izleyin.
Bu arada küçük araya girebilir miyim?
Buyurun. Gir tabii.
Bu şey bol grup simbol olan dövmesi şey bu Martin Luther King'lerin zamanından gelen ve işte bu hani siyahi şeye atfedilen bir dövmeymiş.
Ha, siyahi harekete atfediliyor.
Aynen aynen.
Black Power.
E, Mamba dövmesine devam edelim. Bunu konuşmuştuk o N B A videosunda. O yüzden çok uzun konuşmayacağım ama tabii ki çok çok güzel bir anlamı var. Black Mamba deniyordu Kobe Bryant'a ve yirmi dört sekiz forma numaraları orada yazıyor. Mamba for Life yazıyor. Bir sonraki fotoğrafı da ben bilerek koydum. Kobe Bryant ve LeBron James çok tatlı gözüküyorlar. Tabii ki Kobe Bryant birkaç yaş daha büyük LeBron'dan. Galiba dört yaş falan daha büyük. dört beş yaş bilmiyorum. Aslında büyük abisi, Big Brother. LeBron James'in bu arada forması altı. altı da çocuğunun doğum günü olması lazım. İlk çocuğunun, LeBron James Junior'ın, Bronny'nin doğum günü olması lazım. Miami Heat'te de bu formayı giydi, altı numarayı. Sonra hep yirmi üç giydi. Büyük ihtimalle iki formada emekli olacak. Miami Heat'te, Los Angeles Lakers'ta ve de Cleveland Cavaliers'ta. Kobe Bryant'la da çok güzel. Yani ben çok duygulanıyorum böyle şeylerde. Yani çok da güzel bir adamdı Kobe Bryant. Ee, gülüşü falan yani. Bazı insanların gülüşü dünyayı aydınlatır ya, öyle bir adamdı Kobe Bryant'ın gülüşü. Neyse. Allah rahmet eylesin diyelim. Kızına da, onunla beraber vefat eden herkese de. LeBron James böyleydi. Dövmeleri bitti. Biraz daha muhabbet edelim. Öyle kapatalım. Ee, benim en sevdiğim sporculardan biri, belki de en sevdiğim LeBron James'i konuştuk. Önümüzdeki videolar çok çok değişik şeyler gelecek. Tahmin bile edemezsiniz bence. Bir tane spoiler çakalım mı?
Çakalım.
İki tane çekelim hadi. Çekelim yalnız.
Çıldırdı.
Çıldırdım. Bir tane Formula bir videosu gelecek. Formula bir şoförlerinin dövmelerini yorumlayacağız. Çünkü Kasım ayında Türkiye'de bir Grand Prix koşulacak. Ülkemize geliyor Formula bir. O yüzden o video gelecek. iki üç hafta sonra. Bir de Metallica dövmeleri gelecek. Bak bunu da spoilerını vereyim. Metallica gelmiş geçmiş en büyük metal gruplarından biri. Belki de en büyük gruplardan biri. Ve bunu konuşacağız. Ve benim de en sevdiğim gruplardan biri. Hatta belki challenge falan yapabiliriz içinde. Bakalım, sürprizler var akılda. Bunların hepsi için storylerden beni takip edin. Bak video boyunca hiç demedik. Hiç hatırlatmıyorsun bana. Sonra takip etmiyorlar. Sana yazıklar olsun.
<laughs> Ama şimdi bak LeBron yani, anladın mı?
<laughs>
Orada sen attın gittin, anladın mı hani?
Evet. Susarım diyorsun. <laughs> Metallica'da da böyle olacak bu arada. Metallica daha da fena olacak.
Daha fena olabilir.
Çünkü Metallica çocukluğumdan beri her günüm Metallica ile geçiyor yani. Son beş on sene hariç. Instagram'dan beni takip edin. Storylerden duyuruyorum. Kamera arkası fotoğraflar paylaşıyorum. Günlük hayatımı paylaşıyorum falan. Tatlı oluyor. Bahadır Cem B Instagram sayfamın adı. Aşağıda vardır zaten. Bulabilirsiniz. İsmimi yazarak herkesi bekliyorum. Başka?
Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Ya bunları söylemeyi hiç sevmiyorum ya. Of. Çok samimiyetsiz geliyor. Yok tamam, söyleyeceğim. Söyleyelim ki değil mi? Büyüyelim. Kanala abone olmayı, <laughs> videoyu beğenmeyi ve aşağı fikirlerinizi, yorumlarınızı yazmayı, önerilerinizi yazmayı, şu videoyu çeksene abi falan demeyi unutmayın. B C B loves you. Sizi seviyorum ve kocaman öpüyorum. Bir dahaki videoda görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Ohio'da doğdu, Lakers'lı oldu. Helal olsun sana LeBron baba, LeBron. Allah! <laughs> LeBron fucking James. <laughs> Kapat. Pıs pıs pıs. Ses A A S S bir iki A U U A.
Basıyorum.
Bas.